Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber.
Para kazanıyoruz. Ya paralarımızın çok bir önemi yok aslında. Ben bir günümüzü sabitleyeyim. Evet.
Hı, evet. Evet.
Şimdi ilk nereden başlayalım? Ya Master Lab'dan. İyi tamam, Master Lab'dan başlayalım.
Sonra senin istediğini oynarız.
Ben P K X'e çok girdiğim için bana çok para geliyor. Girdik evet. Ben buraya anladım.
Ben burayı istiyorum.
İlk ben geldim.
Ya ben geldim.
Hayır ilk ben geldim ya. Of. İyi tamam, ben de buraya anladım o zaman. İlk ben gelmiştim.
Tamam.
Ben...
Ama ben de oraya gitmek istiyorum.
Ya ama ya küstüm.
Of iyi tamam ya. Şey küsüyorum sana.
Ya ama ya. Gel sen diğer tarafa anla ya. Burayı ben anladım. Evet bakalım. Yok kesin şurada yoktur.
Ben benim bildiğim tek yer buldum.
Ya üçlü odaları. Ya bak işte ya. Şurada mı? Şuradalardı kesin.
Geliyor.
İnşallah ölersin ha.
Ya ama oyun bu yalnız.
Oyunda.
Para kazanacağız.
Ben de bulmak istiyorum personel.
Tamam dur.
Ha, bulamayacağım kesin. Şuralarda genellikle oluyor, bakma.
Bir tane daha buldum. Üçlü odada. Senin için burada bekle.
Ana geliyor, vallahi geliyor.
Alayım mı?
Hayır hayır hayır. Yok sen al onu. Geliyordu. Odasının oradayım çünkü ben herhalde.
Hı. Biraz uzak. Evet, devam edelim. Devam etmeyelim.
Buldum.
Tamam. Evet arkadaşlar, devam etmeyelim. Etmeyelim.
Geliyor. Du yani ama ben yine de gireceğim.
Böyle oyunu daha hiç bilmeyenler
Hı, geliyor.
almıyor. Yani fırsat mı fırsat?
Ben birazcık daha bekleyeceğim.
Yani risk atmayacağım diyoruz.
Ha geliyor hala. Bu ne ya? Karşım gelme.
Her şeyim, her şeyim. <gasps> Bu arada yarın benim doğum günüm.
Ne yapalım?
Allah.
Benimkini de alsın.
Merhaba. Merhaba.
Geliyor, öleceğim yine.
Oradaki dolaba gir.
Çünkü hepsini görüyorum. Orada dolap mı var? Namım ya.
Hmm.
Ya ama ya ben nereye gireceğim?
Dolaplar var ya, dolapları falan.
Ana!
Geliyor mu?
Bu arada kediyi de gördüm ama onu da ben alayım. Ana şurada. Görüyorum, gidiyor vallahi. Oh. Kediyi de buldum.
E,
Ama biri aldı.
iyi. Ölmek.
Ha, üçlü odaların oradayım.
Tamam iyi.
Geliyor.
Yok gitmiş. Tam ben tam şu kediliği bulan da yani daha yeni şey yapmış.
Açıl!
Oyuna başlamış. Evet. Ben de ölürsem çok kötü olur vallahi ağlarım.
Bakalım.
Şu kızı bulsak
Evet.
şöyle yol gösteririz. O kız kesin yıldızı takip etmiyor.
Öldü.
Tamam. Kediyi görüyorum.
Geliyor vallahi, öleceğim ben de. Girdim içine. Ben de kediyi görüyorum ama kesin oralardadır.
Yok ben az önce bir tane mumya gördüm.
Aa, Gökçe tam girdi içeriye. Şurada görüyor musunuz? Ay yanlış yere açtım.
Ana ana. Aa ben de öldüm. Abla şu.
Çekan bende.
Hadi ben seni izleyeceğim.
Zaten başka
Oralarda zaten. Hadi yapabilirsin ablacığım.
Aa, geliyorlar. Bak da ben bunu nasıl kandırıyorum.
Ya. Kediyi görüyor musun?
Evet.
Sen, sen de ben bakıyorum nerelerde var diye. Şu anda
Sen de kumalandın ha? Yok artık. Kör mü bunlar? <laughs>
burada
yedi saniye kaldı.
yapamayacağız.
iki saniye.
Üç. Bitti. Evet ablamız kazandı.
Takla atıyorlar. Hmm.
Ablamız kazandı. Ha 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 ha.
Anladık en iyisi. Bunun altına tükürürsün anne.
Evet.
Gülmüyor, gülmüyor ki.
Nın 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 nın. Şimdi sen ne istiyorsun?
Hmm.
Pet şey saymamı.
Ya o çok zor. Hep sen kazanırsın. Bu arada bir şey bakmak istiyorum. Ee, benim oyunlarıma girerseniz çok güzel olur.
Bir şey bakacağım kaç liralar. Çok pahalılar. Bu arada. Ne oynasak ki? Ne ne? Ailecilik oynayak diyorlar. Hadi gel.
Ben sana hediye atıyordum.
Tamam ne güzel hadi.
Hey.
Ben bir daha Monster Lab oynamak.
Master Lab. Lap lap lap.
Labo.
Şimdi şarkı yazalım. Master Lab. Lap lap lap.
Ya sus. <laughs>
Bu sefer sen mi oraya han vereceksin?
Bu sefer ben. Şimdi kesin de burada çıkmak ama neyse.
Ben bu sefer hiç han vermediğim bir yere han verdim. Neden han diyoruz?
Bilmiyorum.
Hadi ya.
Hadi.
Hadi ya hadi. <laughs> İçli odaların nerede olduğunu ezbere biliyor musun?
Biliyorum.
Ben de ezbere biliyorum.
Geldim ki.
Frim Fun'muş adı.
Telefon.
Frimfun.
Ya.
Frimun.
Ha buldum.
Ben de buldum. Kediyi.
Biri daha buldum.
Ben koydum.
Geliyor.
Evet, telefon çalıyor. Geliyor.
Ana.
Öldü mü?
Kovalanıyorum. Allah ben öldüm.
Çıkalım mı?
Yoksa seni izleyeyim bekle. Bekle ben hepsini izleyeyim de sana göstereyim de çok karışık.
Evet.
Göremiyorum şu an ben de.
Arıyorum. Zeynep.
Biri bulmuş onu izleyeceğim. Doğru gidiyorum diye. Herhalde <laughs> doğru gitmiyor. Doğru gitmiyor bu kız ya. Seni izleyeyim bari. Seni de kovalıyor.
Ya beni kovalamıyor.
Ha tamam. Bir o kızı kovalıyor. Büyük ihtimalle kız ölecek. Evet kız öldü.
Tamam kızım.
Nerede biliyor musun bak.
Ben bir tane buldum.
Neredesin? Bekle sana yol tarifi vereyim.
Yok ben gidiyorum zaten yıldızı takip ederek.
Bak kızın öldüğü yer üçlü odaların şurası.
Tamam. Üçlü odalara gidiyorum.
Hayır gitme. Çünkü oralarda geziniyor.
<gasps>
Dedim ben sana, öldün mü?
Yok ölmedim. Şeye geldim. Buraya.
Bir tane kız öldürecek ve kız onu bul. Bak üçlü odaların şurasında ekranıma bak.
Tamam.
Şu odaların neresinde?
Gidiyor. Ya bak.
Doğru mu gidiyorum?
Bakayım. Yanlış gidiyorsun. Ben seni götüreyim mi?
Şu odalar burada. <laughs> Gözü görüyorum.
Ha bak gözüküyorsun değil mi?
Son şey bende.
Bakalım. Yok senden uzakta.
Zaten ben zaten
Hadi beni kurtarın ya.
kurtaracağım.
Ana daha çok saniye.
<gasps> Hayır ya, hayır ya, hayır.
Daha çok saniye var.
Ben bekliyorum. Zaten aa bak ben ölürsem o kız olacak. Onun için benim yanımda dolaşıyor.
Ha, çok mantıklı.
Abla. Tıs tıs tarı tarı ra. Hadi. Evet arkadaşlar, ablamı kurtardık.
Hayır Noel diyorlar.
Hayır ne?
Noel.
Evet. Peki neden onun sevinci bu kadar uzun, bizim için bu kadar kısa?
Evet ya. yedi yüz yirmi T L. Çok az para alıyoruz.
Abla.
Bugün kaç liraya gelelim? dokuz bin T L.
Ben yirmi sekiz bin
Ben dokuz bine doksan bine geleceğim.
yüz yüz otuz yedi T L.
Ne yapalım?
Bilmiyorum ki.
Ne oynayalım? Yine bunu oynayalım.
Bilmiyorum, çok eğlenceli. Hadi bu sefer ölmemeye çalışalım. Canavar burada. Bence en güzeli Hawkmoth'lu.
Bence de. O güncelleme ne zaman gelecekse ben şuraya han veriyorum.
Ben de. Ya onun farklısı var. O da o çok kötü.
Şimdi
Hadi ya. Başladığımızda derler bana. Başladık.
başladık. Mega kız. Buldum.
Ne ara? Firavun'un.
Firafon. Von. Ya doğrusunu unuttum. Şu an bir tane, iki tane buldum.
Ha, biri bulmuş. Şu kargayı sen mi buldun?
Hı hı.
Evet, geliyor.
Aslında bu oyunun bir hilesi var.
Ne?
Şey, full, full dolabın içinde bekliyorsun.
Öldüm.
Öldün mü sen mi öldün? Ben de çıkmamıştık.
Evet, seni bekledim. Ben nerede olduğuna bakıyorum.
Nerede?
Şu anda şuralarda bir tane personel gördüm. Bir kız öldü.
Evet.
Yok, dolaba girmiş. Şurada bak.
Ben orayı nasıl bulacağım?
Bak. Nerede biliyor musun? Şurada şey var. Böyle geliyorsun, dolaşıyorsun.
Bu nasıl bir yol tarifidir?
Of çok zor. Ana iki kişi olduk. Dört kişi. Nursema bizim bulmamız gerek ya. Şu an sadece biz ikimiz bulduk. Ya ama para da almam gerek.
Şurada bir tane var.
<laughs> Bitti. Bitti. Nedense bulamayacağız işte.
Abla sen çok yakınındasın onun.
Ama geliyor. Gelsin ya, sen oğlum ya. Ana geliyor.
<laughs> Sizi izlerim. Kaçma kovalama. Senin gibisini.
Ola. <laughs> Oynayacağım ben bunu.
Hı. Çok iyi. Yok artık duvara girmeye çalışıyor abla bak. Az önce duvara girmeye çalışıyordu.
<laughs> Ana.
<laughs> Ulti açtı kadın.
Birazdan öleceğim, haberim yok. Ya bu arada Perşembe görüyorum da oynamak istiyorum. Gel gel gel. <laughs> Oyun bug'a girecek.
Ben de sizi izliyorum.
Dudaklarım fokus.
Biraz uzaklaşsın. Yok artık.
Bu sefer trollemeyeceğim.
Ama bu sefer nakat. Oh benim.
Bir gidemedin kardeşim.
Yine yazmış kendine bak.
Hiç yok mu?
Sus ve dinle. Kafamın içinde böyle. Hiç beni izleyeceğim.
Kızı takip edeceğim. O büyük ihtimalle doğru yere gidiyor.
So we I just stay. Are we up the night? Are we in the night? Hadi ya. Bilirsiniz kaç parça kalmış? Of, daha çok var.
Ana beni görmedi.
Evet. Öleceksin büyük ihtimalle.
Niye ki?
Çünkü kovalıyor seni.
Ha.
Bilmiyor muydun?
<laughs> Vallahi yeni öğrendim.
<laughs>
Çok iyi bir hareket yaptı.
Üstüne kapandı.
Ah tamam. Sıra kedide.
Kediyi de bulsa.
Büyük ihtimalle Nursema bulacak.
Yok artık.
Çıkar. Dur çıkma. Çıkma çıkma. Ana. Çık veya.
Çıkayım mı?
Evet oyun baka girdi. Aa yok. Hadi bismillah, ben manimi aldım. Bir tane de sürpriz kutu geldi.
Evet, oyun baka girdi.
Girmedi ben.
Evet. E.
Ya istediğim paraya ulaşamadım.
Şey oynayalım mı abla? Şey. E gel sen beni takip et.
Ya pet mi oynayacağım?
Evet.
Ya hayır.
Ne oynayacağız?
Bilmiyorum. Crazy.
Tamam. Sexy. Evet. Bu arada sadece paten kullanabiliriz.
Hayır ya, zırh da olsun.
Tamam, ben zırhımı giyeyim. Evet. Herkes senin zırhını daha çok beğenecek.
Evet arkadaşlar.
Benim kırmızı şey saçma.
Bakalım gidiyoruz. Benim zırhım ben. Kimin zırhı daha güzel? Gel.
Bakın böyle, böyle benimki kırmızı şey de yayıyor.
Gel gel göstereyim.
Tabii canı istediği zaman.
Benimki de uçup şimşek fırlatıyor bak.
Benimki hem uçuyor hem de şöyle şeyler de.
Hayır ya.
Çok güzel bir zırh yani. Ben çok seviyorum. Yani bence benimkini seçin. Ama ablamınki de güzel.
Bak şimşek attı. Bak.
No.
Ben bir
Ay.
uçan bin poşeti var.
Uçan.
Adı kızına da öyle.
Uçan bir.
Düştüm oh my god.
Bak benim zırhım asla ama asla sularda düşmüyor. Ya hiç düşünmedim.
Ben düşürmüştüm.
Hatta bugün.
Kanadı büküldü.
Ve uçamıyor sonra ablam.
Ya uçuyorum ama.
Sular. Böyle biraz kötü uçuyor.
Giden var mı? Giden yok.
Benim ben
Kaçıncı olacağım?
birinci olmuşum umarım. İkinci de olmuş olabilirim.
Kaçı? Kayık. <gasps> Nasıl?
İlk ben gelmişim ama. Ya ikinci, ikinci olmuşum ya. Ben de dördüncü olmuşum.
Nasıl ya?
Evet çıkalım.
İstediğim paraya geldim.
Dedim.
Hadi videoyu sonlandıralım.
Ee, benim param gelmedi. Ay yok gelmedi.
Gelmiş.
Evet, neredesin Pango? Ah, buradasın Pango.
Evet arkadaşlar. O elime ne yaptın? Evet.
Şimdi
Evet arkadaşlar.
benim zırhımız ateş atıyor.
Bir, bir dakika ya.
Abla bak benim şu kırmızı şeyi görüyor musun? İpi bak.
Gördüm de hadi video kapatmıyoruz mu? Evet arkadaşlar.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Ya hak.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın ya hak.